Gole izin vermemişti. Sağ kanada bir pas şimdi. Doğan hareketleniyor. Doğan sağlığın üstüne gidiyor. Doğan çekti. Pasını verdi. Atabey vuruyor. Topu ağlarda gol. Atabey'in golüyle Bandırmaspor bir sıfır önde. İşte bu golle de Evkur Yeni Malatyaspor karşısında bir sıfır öne geçti Gökhan Karadeniz'in pası. Bandırmaspor. Doğan geliyor. Ara pası sağ tarafa doğru. Şut, top ağlarda gol. Ömer. Durum iki sıfır oluyor. Ömer'in Çak pas olarak kullandı. Gökhan adaşına. Gökhan Yılmaz kafa vuruşu, topu ağlarda gol. Durum üç sıfır oluyor. Durum üç sıfır oluyor. Marino da Silva. Orta içeriye Gökhan Yılmaz'dan kafa vuruşu. İşte penaltı pozisyonu ve Okan kalede, Eren geldi. Eren vurdu, dışarı attı Eren. Eren kol. Gökhan Karadeniz kaleye baktı. Vurdu, topu ağlarda gol. Gökhan Karadeniz, durum dört sıfır. Gökhan Karadeniz'de durum dört sıfır oluyor. Karşılaşmanın yetmiş yedinci dakikası gol dakikası oldu. Durum dört sıfır oluyor. Uzaktan sert bir şut. İşte bakın burada sol ayakta yerde seken. Dışı sağ tarafta ceza sahasında geriye doğru çıkartılan top. Şimdi Doğan kontrol etti. Doğan baktı kaleye. Doğan vuruyor, topu ağlarda gol. Durum beş sıfır. Doğan'ın attığı golle Bandırmaspor beş sıfır öne geçiyor. Ceza sahasına geriye çıkartılan top. Doğan topu kontrol etti. Vurdu. Kalecinin